Merhaba arkadaşlar. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok farklı bir yazlık çalışma yapacağız inşallah. Yazlık, baharlık, ipine göre değişebilen çok güzel şallar, yelekler, ceketler, hırkalar böyle hemen bahar aylarında üzerimize alabileceğimiz tarzda bir çalışma. Delikli bir çalışma arkadaşlar bu. Umarım sever ve beğenirsiniz. Öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 14 tane ilmek atmak istiyorum. Şöyle atalım ilmeklerimizi. 14 tane ilmeğimizi attım arkadaşlar. Birer de kenar ilmek olarak düşündüm. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk sırada kenar ilmeğimizi normal olarak örelim. Yine her zamanki gibi önüne gelen ilmeği tersten, sonrakini düz olarak örelim. Bir ters, bir düz şeklinde arkadaşlar. Birinci sıramız. Altına lastik yapmadan da örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Güzel de bir model, hoş da bir model. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Şimdi bakın şöyle bütün hepsini bir ters bir düz olarak örüyorum. Daha sonra kenar ilmeğimi taktım bu şekilde. Ön tarafa geçiyorum. Bakın şöyle hemen aldım. Arkadaşlar ikisini birlikte bakın şöyle ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Sonra geçiyorum hemen ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Hiç artırma yapmıyorum bu sırada. Bakın ikisini bir ikisini bir örüyorum. Bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim örüyorum arkadaşlar. Sonra geldim, bitirdim. Burayı kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen yanındaki bu ilmeğimi bakın şöyle göstereyim. Bu ilmeğimi arkasından şuradan arkasından şu şekilde geçiriyorum. Buradan şu şekilde bir ilmek çıkartıyorum.
İlmeğimi çıkarttım. Daha sonra ise bakın hemen yanındakini örüyorum düz bir şekilde. Şimdi yine aynı şekilde bakın buradan ilmeğimi çıkartıyorum. Bunu düz olarak örüyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Düz olarak örüyorum. Bütün hepsini aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi çıkartıyoruz ve düz olarak örüyoruz. İlmeğimizi çıkarttık. Düz olarak ördük. Ve diğer sıraya gelmiş olduk. Bakın şöyle bir görüntüsü oldu. Burası arka kısmı. Burası ön tarafı arkadaşlar olacak. Şimdi bakın bunu ördüm. Üzerine alıyorum. Ve bu ikisini şu şekilde birlikte örüyorum. Üzerine alıyorum. İkisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Üzerine aldım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar sona geldiğimde ise takıyorum. Şimdi bu sırada ise yine en altta ilk başladığımız yerdeki gibi bakın kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Hemen yanındaki ilmeğimi şu şekilde tersten örüyorum. Arttırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters örüyorum. Yani bir düz bir terse yine geri gelmiş olduk. Yine ilk başta başladığımız gibi bakın ters olarak örüyorum, düz örüyorum. Tersini örüyorum, düz olarak örüyorum. Ve bütün sırayı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Ve geldim. Bakın bitirdim. Bir tanesini yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi arkaya geçiyorum. Bakın arkası da gayet güzel. Şurada göstereyim daha net anlaşılsın. Önlü arkalı, ondan dolayı şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şal olarak da kullanılabilecek bir model. Şimdi bakın şöyle takıyorum yine. İlk sırada yaptığımız gibi ikisini birlikte şu şekilde örüyorum. İkisini birlikte örüyorum.
Evet, ikisini birlikte yine örüyorum. Şu şekilde hepsini ikisini bir, ikisini bir örerek devam ediyorum. Şöyle alalım. Ördüm. Ve şimdi tekrar geliyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum düz olarak. Şimdi arkadaşlar yine bakın ilkinin içerisinden şu şekilde tığım şişimi geçiriyorum, alıyorum, çekiyorum. Ön tarafa doğru getirdim. Şimdi bu iki tekini örüyorum düz olarak. Tekrar aynı şekilde bakın aldım, içinden geçirdim arkasından ve bunu örüyorum. Arkasından geçiriyorum ve örüyorum. Arkasından geçirdim ve ördüm. Şimdi ise kenar ilmeğimi örüyorum. Üzerine almadan önce bunu kesimini yapıyorum. İkisini birlikte ters olarak kesiyorum. Üzerine alıyorum. Şu şekilde, pardon, burada düz kesim yapacağız. Şu şekilde ikisini birlikte örüyorum. Üzerine alıyorum. Örüyorum, üzerine alıyorum. Örüyorum, üzerine alıyorum. Örüyorum, üzerine aldım ve örüyorum ve bitiriyorum. Şimdi ise yine kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bunu ters örüyorum. Bunu düz olarak örüyorum. Modelimizin yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şimdi bakın bir düz bir ters yaptık yine ve şu şekilde çok güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Modelimizin yapımı bu kadar. İlk sıraya gelmiş olduk arkadaşlar. Bir düz ördük, bir ters ördük. Şimdi tekrar ikisini bir ikisini bir keseceğiz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle delikli delikli gayet güzel ve şık duran bir model, bir çalışma yapmış oluyoruz.
Hem de önlü arkalı. Bakın burası arka tarafı normalde, hem ön tarafı gayet kullanışlı. Umarım sever ve beğenirsiniz. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.